Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bugünkü dersimizin konusu cehennem ve ahvalinden bahsetmeye çalışacağız. Biz daha ziyade ehl-i sünnet vel cemaat mezhebinin itikadını beyan etmeye çalışıyoruz. İnanışta ehl-i sünnet vel cemaat mezhebinin itikadını beyan eden kitaplar arasında İmam Birgivi'nin vasiyetnamesi önde gelir. Osmanlı Devleti de İmam Birgivi'nin vasiyetnamesini çok büyük alimler, Şeyh Kadızade gibi alimler şerh etmişlerdir. İşte İmam Birgivi'nin vasiyetnamesinin şerhi Şeyh Kadızade'den naklen biz anlatmaya çalışıyoruz. Yani itikadımızı İmam Birgivi Hazretlerinin buyurduğu gibi bu minval üzere olunması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. İman esaslarından ahiret gününe inanmanın içerisinde, ahiret gününün içerisine cehennemde giriyor. Onun için ve dahi şehadet ederim ki cehenneme giren kafirler ve şeytanlar ve münafıklar cehennemde kalırlar, hiç çıkmazlar. Zira Hak Teala Kur'an-ı Kerim'de imansız giden şakiler ve kafirler ebedi cehennemde kalır diye buyurdu. Bu şekil kitaplarımıza kaydetmişlerdir ve biz de bu şekil elhamdülillah bu inanca sahibiz. Ama müminlerin asilerine gelince, müminlerin asileri imanla gidip ve tövbe etmeden ölürse, imanla gidiyor ama tövbe etmeden ölürse, bu kimsenin durumu Allah'ın meşiyetine kalır. Allahu Teala'nın meşiyetinde olur. Yani Allahu Teala nasıl dilerse öyle yapar. Dilerse günahı miktarı kadar azap eder veya daha eksik azap eder, cehennemde yakar. Dilerse fazlıyla onu bağışlar. Bu şekil itikad ediyoruz. Ama Mutezile, yani ehl-i sünnet vel cemaat mezhebinden ayrılanlar Büyük günah işleyip de tövbesiz gidenler ebedi cehennemden çıkmaz diyorlar. Bunlar sapıklardır. Ehl-i sünnet vel cemaat mezhebine göre tövbesiz gidip, yani büyük günah işleyip tövbesiz giden de ebedi cehennemden çıkmaz diye bir şey yok. Ehl-i sünnet vel cemaat mezhebine göre Allah'ın meşiyetine kalmıştır. Dilerse Allah onu affeder, çıkarır. Dilerse şefaat yoluyla çıkarır. Dilerse dilediği kadar azap eder ve cehennemden çıkar. Ebedi kalmaz. Ehl-i sünnet böyle inanıyor ama ehl-i sünnetin dışındaki kalan sapık mezheplerde demin ki söylediğimiz gibidir. Şimdi cehennemi kısaca evvela, cehennemi anlatmada tafsilatına girişmezden evvel cehennemi anlatmak demek, Kur'an-ı Kerim'de 1000 tane ayeti kerime cehennemden bahsediyor. Nice hadisi şerifler var cehennemden bahseden. Onları anlatmak tafsilatıyla anlatmaktır. Biz tafsilatıyla değil de zaruret miktarı kadar, yani bilinmesi gereken şeyleri önden bir söyleyelim. Ondan sonra da zamanımız müsait olursa da cehennemi anlatmaya çalışırız inşallah. Şimdi özet olarak şudur ki, cehennemde azap vardır deyince dünyadaki azabın en şiddetlisi, en zehirli bir yılan tarafından ısırılıp aniden ölmektir. Dünyanın şiddetli sıkıntılarından, eziyetlerinden birisi budur. Şimdi niye Cenab-ı Allah dünyada böyle bazen bize bunu gösteriyor? Bazı insanlarda en şiddetli zehirli yılan tarafından ısırılıyor. Mesela engerek yılanı tarafından ısırıldı mı adam hani ancak onun penzehiri orada hazır olursa, aniden mesela vurulursa belki kurtulur ama penzehiri gecikirse o adam ölür. Ama nasıl ölür? Gayrı o zehirin şiddetini ölenler biliyor. Şimdi bunu bize dünyada Cenab-ı Allah bunu bize göstermiş, gösteriyor. Niye? İşte azapların bir çeşidini de Cenab-ı Allah dünyada gösteriyor ki onun daha şiddetlisinin azabı ahirette olacağını belirtmek içindir. Dünya nimetleri cennet nimetlerinin örneğidir. Dünya azapları da cehennem azabının örnekleridir ki buradan insanlar ibret almalıdır. Şimdi Diyor ki cehennemde yılanlar vardır. Öyle büyük yılanlar ki fesrek, bizim Doğan Bey tabiriyle esrek deve. Esrek deve demek biliyorsunuz ki çok büyük serkeş. O devenin boynu da büyük olur. Esrek deve gibi yılanlar vardır. Boyunları, yani esrek devenin boyunları gibi yılanlar vardır. Bu yılanlar bir kere ısırınca, evet, bu yılanlar bir kere ısırdı mı zehiri kafirin yüreğinde 1000 yıl kalır. Bir kere ısırdı mı zehiri, yani cehennemdeki kafirin yüreğinde 1000 sene kalır. Yani zehirin şiddeti 1000 sene devam eder. Yine cehennemde akrepler vardır. Dünyada mesela en şiddet ölümlerden bir tanesi de akrebin ısırarak öldürmesidir. Ahirette akrepler vardır. Bu akrepler semerli katırlar gibidir büyüklükleri. Semerli katırlar gibidir. Akrepler ile beraber yılanlar ve akrepler ile insanlar azap edilirler. Yani azabı hak kazananlar böyle azap edilirler. Dari azap, azap evi, biz ona cehennem diyoruz Kur'an'da umumi tabirle. Dari azap 7 kattır. Evvelki katının adı cehennemdir. İkinci katının adı lezadır. Cehennemin yani ikinci katının adı lezadır. Üçüncü katının adı hutamadır. Dördüncü katının adı sairdir. Beşinci katının adı sakardır. Altıncısınki cahimdir. Yedincisi haviyedir. Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de geçer, cehennemde geçer, lezada geçer. Hutamada mesela ve me edrakemel hutame azâbe sair ve me edrakeme sakar azâbül cahim ve me edrakeme haviye bildiğimiz ayeti kerimeler. Kur'an-ı Kerim'de 7 tane cehennem ismi geçiyor. Çünkü cehennemin 7 tabakasına işaret. Bu tabakalar arasında derekeler haddinden fazla çoktur. Ama biz şimdi cehennemin tabakalarını saydık. Evet. Bu cehennemdeki 7 tabakanın ehilleri münafıklardır.
Başta müminlerin asileri, Yahudiler, Nasraniler, sahibin yani yıldıza tapanlar, Mecusiler, müşrikler ve münafıklardır. 7000 yıldan sonra cehennem katında kimse kalmaz. Bütün müminler çıkar. Cehennem en yukarıdadır. Orada münafıklar vardır. Cehennemin altında Hristiyanlar vardır. Onların altında Yahudiler vardır. En derin yerde de münafıklar vardır. Müminler en yukarıdaki cehennemdedir. Nihayet müminlerden en son çıkan 7000 sene sonra cehennemden en son çıkan adam çıkar ve ondan sonra o cehennem boş kalır, baki kalır. Diğer altı katın ehilleri, yani diğer altı katında azap olan cehennem ehli ise Cenab-ı Allah onların vücutlarını o kadar büyütür ki, belki şimdiye kadarki derslerimizde söylediğimiz gibi mesela Ebu Cehil'in vücudunu Cenab-ı Allah öyle büyütecek ki ağzı bir Uhud, ağzındaki bir azı dişi Uhud Dağı kadar olacaktır. Yani ağzına 32 tane Uhud Dağı büyüklüğü sıkacaktır. Var hesap et ki kellesine kadar büyük olacak. Bir kim? Ebu Cehil gibi inanmayanlar. Ebu Cehil Allah'a inanır. Allah'ı yarattı fakat hükmü biz verelim. Bizim dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim hükmünü kabul etmez. Yani Allah'ın varlığını kabul eder Ebu Cehil. Mesela veleyin seltüm, o müşriklere sorsan Ebu Cehil'e men halakas semavati, semavati kim yarattı diye sorsan ve arzı le yekulne Allah yarattıdır. Peki Ebu Cehil nasıl müşrik oluyor? Allah yarattı ama yani bizim istediğimiz gibi hükmedelim, Allah'ın bize şey göndermesine lüzum yoktur gibi. Halbuki ise Allah'a kabul etmek, Allah'ın emrini kabul etmektir. Allah'ın yasaklarını kabul etmektir. İşte Ebu Cehil ne Allah'ın emrini kabul eder ne de yasağını kabul eder. Allah'ın hükmünü kabul etmez. Kendi hükmü ferma olmasını ister. İşte şimdi bu müşrik olarak öldüğünden bunun vücudunu Cenab-ı Allah öyle büyütüyor ki, mesela bunun gibi müşrikleri, dünyada milyarlarca Ebu Cehil var. Bu Ebu Cehil gibi olanların mesela hani müşriklerin, efendim az müminlerin değil de müşriklerin, kafirlerin, şakilerin ağızlarındaki bir dişin büyüklüğü Uhud Dağı kadardır. Bir ağzına 32 Uhud Dağı sığar manasındadır. Böyle büyütür. Şimdi derisinin kalınlığı da 42 arşındır. Kafiri böyle büyütüyor. Bir omuzundan bir omuzuna da Çok güzel yürüyen bir at 3 günlük yolda ancak gidebilir. Böyle vücudu büyür. Neden? Böyle büyütüyor ki azabı daha fazla duysun. Küçük vücutla değil, azabı daha fazla duyması için Cenab-ı Allah vücudunu böyle büyütüyor. Böyle büyüttükten sonra boğazlarından ve ellerinden 70 arsın zincirle şeytanlara beraber bağlanırlar. Bu cehennemin diğer altı katında olanların hepsi. Bundan evvelki derslerimizde söyledik. Müminlerin farkı şudur. Boyunlarından ve ayaklarından zincirlerle bağlanmazlar, şeytanlarla beraber bir araya bağlanmazlar cehennemde. Ama diğer altı katındaki olanlar zincirlerle boyunlarından ve ayaklarından şeytanlara bağlanırlar. Beraber bağlanıp o yukarıda zikrettiğimiz deve boynu gibi yılanlar ve semerli katırlar gibi akrepler tarafından sokularak azap edilirler. Bu zehrin şiddeti, harareti o kadar çoktur ki bu zehrin harareti haddi hesabı yoktur. Öyle şiddetlidir. Ebedi azap olunup alırlar. Hatta kafirleri cehennem ateşinden çıkarıp dünya ateşine koysalar, mesela faraza cehennemdeki bu adamları çıkarsalar da dünya ateşine koysalar, o kurtulduk diye sevinirler. Yani dünya ateşi ha var ha yok o ateşin yanında.